Merhabalar. Sanırım e, bundan sonra artık insanın nasıl öğrendiğini kabaca anladık. Yani ben bir dil öğreniyorum diyorsanız, ben bir dille başladım diyorsanız, ben bir dil kursuna gidiyorum diyorsanız mutlaka kulağınızda bir kulaklık olmalı ve seviyenize uygun dinlemeler yapmalısınız. Başlangıçtan itibaren anlayarak adım adım gitmelisiniz. Anlamadığınız şeyleri dinlememelisiniz. Yani ben şuna da karşıyım. Kulak dolgunluğu olur. Anlamasanız da dinleyin. Hayır. Size bahsettiğim bu yöntemde beynimizin dil öğrenme merkezi anlamadığı şeyleri maalesef çöp kutusuna ya da spam atıyor. Yani aslında bu anlamadan dinlediğimiz yabancı dildeki e, bu konuşmalar, bu müzikler, e, bu filmler, her neyse yaptığınız şey aslında bir sadece gürültüden ibaret. Beynimiz bunları bir gürültü olarak kabul ediyor ve anlamlandıramıyor bunu. Ama bir noktada anlamlandırsa, ister okumada ister dinlemede bir noktada anlamlandırsa ne olabileceğini sürekli tahmin etmeye çalışarak okuduğunuz veya dinlediğiniz kelimelerle birleştirmeye çalışıyor. Otomatik yapıyor bu işi beyin.